Manevi bağışıklığımızı güçlendirmek için on tane tavsiye. Bunlardan birincisi e, hayatı geçici bir imtihan olarak görmek. Evet, yani hayatı fani olarak görürsek ve bunun da imtihanlarla dolu bir süreç olduğunu görürsek, e, o zaman e, bu e, koronavirüste veyahut da hani vebada e, Allah-u Teala'nın bizi tabi tuttuğu imtihanlardan birisi e, olmuş olur. Yani ve böyle bir e, süreç bizi derinden sarsmaz. E, evet. Ama hayatı e, kalıcı olarak e, görürsek ve e, hep mutlu yaşamamız gerektiği gibi sahte beklenti, böyle bir illüzyon içine girersek, tabii koronavirüs veya herhangi bir felaket, sıkıntı, hastalık o zaman bize ciddi bir sarsıntı e, e, oluşturabilir. Evet, e, ama hayatı Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de velenebluvennekum buyuruyor. Sizi mutlaka imtihan edeceğiz. Sağlıkla, iktisadi sıkıntılarla imtihan edeceğiz diyor. Dolayısıyla hani ha koronavirüs ha başka bir şey, yani bir şekilde Cenab-ı Hak bizi e, imtihan edecek e, demektir. Tabii bu imtihan da e, ya sabır imtihanı olur ya şükür imtihanı olur. Yani sağlık şükür imtihanıdır, hastalık sabır imtihanıdır. Evet. E, hangisi daha zor? Bence şükür imtihanı daha zor. Çünkü sağlıklı insan hemen gaflete düşebilir. Ben işte şunları bunları yaptım, işte onun için çok sağlıklıyım vesaire, şöyle başarılıyım, böyle akıllı olduğum için falan gibi. Yani ve genellikle de tarihte helak olan toplumlara bakarsanız bunlar şükür imtihanında kaybeden e, toplumlardır. E, evet, e, onun için işte birinci tavsiyem hayatı geçici ve e, geçici bir imtihan olarak e, görmek. İkincisi kadere iman. Evet, e, yani şunu bilmek, e, Allah'ın takdir ettiğinden başka bize hiçbir e, musibet ulaşamaz. Evet, bize ulaşan musibetler Cenab-ı Hakk'ın takdir ettiği, müsaade ettiği şeylerdir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, diyor ki e, tüm insanlar ve cinler bir araya gelse Allah'ın sana takdir ettiği, takdir ettiğinden e, başka ne bir fayda ne de bir zarar verebilirler. Yani, tabii bu inanç insanın kalbini rahatlatır. Peygamberimiz buyuruyor ki men amene bil kaderi emine minel keder. Ee, yani kim kadere iman ederse üzüntüden emin olmuş olur.
Evet. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyuruyor ki e, Evliyaullah, yani Allah'ın dostları, onlara korku ve hüzün yoktur. Şimdi ben önceden bunu şey zannediyordum. Yani bunlar hiç sıkıntı çekmezler, hasta olmazlar, başlarına bir bela gelmez. Onun için korku ve hüzün olmaz. Sonradan anladım ki yani böyle bir durum söz konusu değil. Yani en büyük sıkıntılara peygamberler ve Allah dostları e, maruz e, kalıyor. Ha, demek ki hani bunlar bu sıkıntılardan hüzün duymazlar ve bu sıkıntılardan korku duymazlar. E, evet, demek ki e, yani korku ve hüzün e, bu ikisi insanın hani manevi bağışıklığını çökerten şeyler. Evet. E, yani demek ki e, yani musibetler, hastalıklar, sıkıntılar karşısında yani insan eğer manevi bağışıklığı güçlüyse yani korku duymadan, hüzün duymadan e, onları e, atlatabiliyor. E, evet. E, bunun için de tabii üçüncü tavsiyem tevekkül. Evet, e, tevekkül de tabii esbaba tevessül ederek, yani üzerimize düşen vazifeleri yerine getirerek ondan sonra gerisini Allah-u Teala'ya havale e, etmek, e, e, sabretmek e, ondan sonra. Dördüncüsü Allah'la ve Kur'an'la irtibatımızı kuvvetlendirmek. Evet, yani bir insan böyle Allah-u Teala ile iba, yani ibadet yoluyla, zikirler yoluyla efendim irtibatını kuvvetlendirirse, e, tabii bu süreçte de Kur'an ve hadisler yani bu e, konuda e, insana en yardımcı olan e, şeylerdir. Çünkü e, e, Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim şifa ve rahmettir. Yani şifa ve rahmettir. E, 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 neye şifa? Kalbi hastalıklara şifa. Evet. Nedir kalbi hastalıklar? İşte bir önce bahsettik. Hüzün, korku, endişe, anxiety, değil mi? Ve işte diğer şeyler, işte haset, bencillik, efendim, e, riya vesaire. Bunlar kalbin hastalıkları. E, işte Kur'an bu e, kalbin hastalıklarına şifadır buyuruyor Allah-u Teala. Dolayısıyla Allah'la ve Kur'an'la irtibatımızı kuvvetlendirmek manevi bağışıklığımızı artıracaktır. Beşincisi sosyal dayanışma, aile içi dayanışma, akrabalar arasında dayanışma, arkadaşlarla, toplumla dayanışma. Ee, e, e, burada tabii fütüvet ahlakı devreye e, girmesi gerekiyor. E, bu e, koronavirüs süreci Batı medeniyetinin e, zaaf noktalarını ortaya çıkarttı. E, bunlardan en önemlisi de e, bireyselliğe dayalı, bireyciliğe dayalı liberal ahlak.
Yani bakın bu süreçte en fazla etkilenenler e, e, bireysellik e, üzerine kurulu e, e, toplumlar, Batı toplumları, İngiltere, Amerika, İspanya, İtalya falan gibi toplumlar. Niye? Çünkü bunlarda sosyal dayanışma yok. Mesela en fazla zarar görenler ihtiyarlar. Neden? Çünkü gençler, hani onların evlatları vesaire onlara sahip çıkmıyor. Evet. Ee, daha önce Margaret Thatcher, İngiltere Başbakanı, işte toplum diye bir şey yoktur, birey vardır demişti. Ama bu süreçte e, İngiltere Başbakanı Johnson, birey yoktur, toplum vardır dedi. Yani tam zıt noktaya e, dönmüş oldu. Evet, biz yani bu e, süreçte de İslam'ın bize öğretmiş olduğu yani e, toplumsal dayanışma, aile içi, akrabalarla e, toplumsal dayanışma içerisinde olmamız lazım. Birbirimizin dertlerini, sıkıntılarını paylaşmamız e, lazım. Bu da bizim manevi bağışıklığımızı kuvvetlendirecek önemli bir e, unsurdur. Altıncısı, e, zühd ve kanaat sahibi olmamız lazım. Evet. E, mesela bu karantina sürecinde, sosyal izolasyon sürecinde en çok sıkıntı çeken insanlar kanaatsiz insanlar. Böyle zühd e, şey olmayan insanlar, açgözlü insanlar. Yani e, e, halbuki insan hani elinde olanla tatmin olsa, yani mesela ben e, işte bu e, sosyal izolasyon e, sürecinde yani e, aileme, arkadaşlarıma şunu söyledim. Bakın Allah'a şükredelim. En azından evimiz var. Değil mi? E, evimizin içinde yiyeceğimiz var. Sıcak yuvamız var. Bakın bunlara da sahip olmayanlar var. Evet. Yani e, yiyeceği ekmeği olmayan, açlıktan ölen iki milyon insan var. Her sene dünyada iki milyon insan ölüyor. Yani e, şimdi bunları düşünün diye. Dolayısıyla kanaat sahibi olmak yani her zaman insanın maneviyatını güçlendiren şeydir. Böyle açgözlülük e, insanın maneviyatını zayıflatan bir e, unsurdur. Yedincisi, yedinci tavsiyem ahiret inancımızı kuvvetlendirmemiz lazım. Evet, e, yani bu ahiret inancı insanın dünyada çektiği zorluklar karşısında en büyük desteğidir, en büyük e, yardımcısıdır. E, evet, e, e, olayları geniş perspektiften görmeye e, yardımcı olur. İmam Gazali diyor ki iki tür akılcılık vardır. Bir aklı maaşi, bir de aklı meadi. Aklı maaşi e, sırf bu dünyayla sınırlı olan akıl. Aklı maaşi ise metafizik akıl. Yani dünyayı, ahireti, Allah'ı böyle hepsini beraber düşünerek ona göre bir rasyonalite inşa etmek. Yani dolayısıyla materyalist rasyonalite ile Müslümanın rasyonalitesi farklı e, farklıdır. Materyalist rasyonalite İşte nefsi emmarenin arzularını daha fazla nasıl tatmin edebiliriz? Bunun üzerine e, odaklanır. Bir de bu dünyadaki hayatımızı daha güzel, daha mutlu, daha rahat nasıl hale getirebiliriz? Bunun üzerine e, odaklanır. Halbuki Müslüman rasyonelitesi olayları daha geniş bir perspektiften görür. Dünya, ahiret, efendim, e, mü, e, görünen alem, gayb alemi, Allahu Teala, bunların hepsini beraber değerlendirdiğimiz zaman yani bu dünyada e, karşılaşacağımız zorluklar karşısında daha dayanıklı, daha güçlü e, olmuş e, oluruz. Evet, sekizinci tavsiyem hayattaki hedeflerimizi e, ve gündemimizi e, e, canlı tutmak. Evet, yani e, ben ne için varım? Hayattaki hedeflerim nedir? E, başarmak istediğim neler var? E, ve e, üretmek istediğim, yapmak istediğim neler var? Hani bunları zihnimizde canlı e, tutmamız lazım. Bunlar bizi hayata bağlayan ve e, maneviyatımızı güçlü tutan e, şeylerdir. Ama e, hayattaki hedeflerimizi unutursak, gündemimizi unutursak bu bizim manen çökmemize e, sebep olur. E, çünkü yapacağımız bir şey kalmamış olur hayatta. E, e, evet. E, dokuzuncu e, tavsiyem e, benim meşguliyetle tedavi dediğim yöntemi uygulamak. Evet, meşguliyetle tedavi. Kendimizi her zaman iyi işlerle, salih amellerle, efendim e, güzel hizmetlerle meşgul etmek. Evet. E, eğer kendimizi böyle iyi işlerle, e, güzel projelerle, güzel hizmetlerle, salih amellerle efendim e, meşgul e, edersek, yani e, e, bu bizim maneviyatımızı e, son derece güçlü e, tutacaktır. Ama e, böyle e, kendimizi iyi işlerle meşgul etmezsek o zaman kafamız vehimlerle, e, olur olmaz düşüncelerle, lüzumsuz endişelerle dolu e, olacaktır. E, evet. E, bakın e, bu e, konuda e, <clears throat> mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yarın öleceğini bilsen veya kıyamet olduğunu bilsen bugün fidan dik. Evet. Yani e, fidan dikmekle kendini meşgul et. İyi işler yapmakla yani meşgul et. Yoksa yani nasıl olsa hayatın bitiyor, yarın kıyamet kopacak, hiçbir şey yapamayacağız, öleceğiz hani diye e, atıl bir şekilde hani e, korkular, endişeler içerisinde kendini tutma. Yani dolayısıyla biz de kendimizi e, yarın kıyamet kopacak, yarın ölecek, bunu öleceğiz, bunu bilsek bile iyi işlerle meşgul e, etmemiz e, lazım. Evet. E, onuncu ve sonuncu e, tavsiyem dijital farkındalık.
Evet. E, çünkü e, bu e, süreçte e, e, birçok insan e, oyun bağımlısı haline geldi. İşte Netflix bağımlısı haline geldi. Böyle televizyon seyrederek, böyle mala yani fuzuli e, şeylerle vakitlerini öldürmek gibi bir e, e, sürece e, girdiler. E, e, bu tabii gafletle vakti geçirmek, gafletle e, vakti öldürmek gibi bir şeye girdiler ve bu tabii e, dijital e, aletler de e, veya dijital imkanlar da bu e, süreçte yani insanlara bu tür imkanlar e, sunmuş oldular. İşte sürekli televizyon seyrederek, sürekli film seyrederek, sürekli oyun oynayarak hani böyle vakti öldürme falan gibi bir yola girdiler. Bence bu çok yanlış bir e, şey. Yani e, bu e, dijital farkındalık e, e, manevi bağışıklık açısından son derece e, önemlidir. Bu e, dijital e, ne bileyim kapitalizmin e, esiri haline gelen insanların e, e, manevi bağışıklığı e, ortadan kalkar. Evet, yani e, e, çünkü kapitalistler ve dünyadaki hegemonlar bu dijital araçları kullanarak beyinlerimizi hacklemeye çalışıyorlar. E, e, kalplerimizi hacklemeye çalışıyorlar ve bizi e, remote kontrolle uzaktan kontrol altına alma çalışıyorlar. Bizi böyle zombiler haline getirmeye çalışıyorlar. İşte e, bizi ekrana bağlıyor, bilgisayarın başına e, bağlıyor. Yani kontrolümüzü elimizden almak istiyorlar. Yani, yani biz bu süreçte fikri bağımsızlığımızı, manevi bağımsızlığımızı e, e, emniyet altına, e, koruma altına almamız gerekiyor. Beynimizi, kalbimizi bu dijital saldırılardan ve dijital tasallutlardan koruma altına almamız e, gerekiyor. E, yani kısaca kalbimizin hacklenmesini, hacklenmesine müsaade etmememiz gerekiyor. Beynimizin, zihnimizin hacklenmesine müsaade etmememiz e, gerekiyor. Bu manevi bağışıklığın e, ön şartlarından e, bir tanesidir. Evet, dolayısıyla on tane e, tavsiyem var. E, bu e, noktada e, bunları da e, belirtmiş e, oldum. E, manevi bağışıklığımızı güçlü e, tutmak ve koruma noktasından. E, ben sözlerimi burada e, bitirmiş e, oluyorum. Manevi bağışıklık bizim için son derece e, önemlidir ve e, bizim bunu nasıl e, koruyacağımızı da bir Müslüman olarak sürekli e, düşünmemiz e, gerekiyor. E, eğer böyle yaparsak diğer tedbirlerimizle beraber e, e, bu, e, koronavirüs sürecini, post koronavirüs e, sürecini e, daha sağlıklı bir şekilde geçirmiş oluruz. E, çok teşekkür ediyorum.